Herkese merhabalar arkadaşlar.
Allah'ım.
Bugün Ali Rıza'ya Brawl Pass'ı alacağız. İlk neydi? İlk efsanevi karakterini inşallah çıkaracağız. Değil mi Ali Rıza?
İnşallah.
Sira
Evet, inşallah. Hadi bakalım.
Zaten eğer efsanevi çıkmazsa Ali Rıza bu oyunu siliyor. Ya bu kadar artık 51 kutu, yukarıda kutu var.
Evet.
Brawl Pass'taki kutular var. Yani var da var, artık bir yerde çıkar.
20.000 kupayım efsanevim yok.
ve kası Spider-Man Siraç.
Hadi bakalım inşallah. Evet, kastı Spider-Man'li Sıraç'ta Ela kostümden aldılar. Güzel değil mi Sıraç?
Güzel.
Beğendin? Ha?
Ama beni biraz sıkıyor.
Instagram hesabını şuraya bir yere bırakıyorum. Kapıda ödeme var. Siz de alabilirsiniz. Çok güzel. Baksana şu. <laughs> Hemen başlayalım şimdi Ali Rıza'nın kutuları. Ali Rıza. Sadece şeye, Byron'a kabul müsün?
Hani değilim.
Ya sen de ya hiçbir şey kabul etmiyorsun.
Al.
Yukarı. Ha dur, önce Brawl Pass'ını alalım. Etkinleştirelim. 169 taş.
169.
Bize 70
Hop. Aldık Brawl Pass'ını. Hadi başlayalım.
ses.
Boş ver onları. Tamam. Onları huzurlu oldu.
Ben açacağım baba kutuları.
Evet, boş ver. İlk buradan mı başlayalım?
Hadi ilk buradan başlayalım. Sıraç açıyor. 3 yazdı.
Hadi bakalım. İlk kutudan efsanevi çıkması yok mu?
96 yazdı.
Yok.
Çıkmadı. İlk mega kutumuz 6
Bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Hadi mega kutu.
çıktı Ali Rıza. 6 çıktı Ali Rıza.
Hadi lütfen bak.
Geliyor mu bir şey? Hadi bak. İlk kutuda lütfen, hadi lütfen.
Allah'ım inşallah adam çıkar. Hadi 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 hadi.
Hadi ilk kutudan.
Hadi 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 bakalım ilk kutuda.
Hadi.
Oo, Byron'la başladık.
Hadi.
Hayırlı olsun.
Boyra çıktı.
<laughs> İlk kutuda.
Çok güzel oldu, tamam.
<laughs> Abi, tamam, artık gerisini açmaya gerek yok.
Bak.
Gerisini açmaya
Adam çık.
Yani hadi kapatalım.
gerek yok değil mi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yok aç aç aç.
<laughs> Dur.
Hepsini aç.
İkinci o 5 çıktı. Arda arda ver.
Ha, tamam.
O kadar da değil kardeşim. Bir tane bayram çıktı diye bir daha çıkmasın.
Tamam. Daha zaten daha yeni başladık.
Çok güzel, tamam.
Bunu alalım.
Ben de.
Adam çıktı.
Bellboy Mike. Hızlı açalım biraz. Yoksa bu biraz uzun sürecek.
Bitmez.
Vallahi gör. Al hadi be.
Dur. Hadi 6.
Evet. İlk mega kutu.
6 geldi. 6 geldi.
Altı geldi hadi.
Bana da söz çık.
Ne?
Bundan da efsanevi hadi.
Allah'ım.
Hadi bakalım. Lütfen lütfen lütfen. Ah.
Ah be.
Max'in aksesuarı geldi.
Ha. Şimdi bir dakika, kutu açma, kutu açma be.
Evet bu da iyi ha.
Tamam.
Şey ilk Lou'yu al, bir de şey çıkmaz kutulardan.
Bu da iyi.
Ha tamam doğru dedin. Lou'yu alalım.
Onu unuttuk.
İlk Lou'yu sonra Kral Lou'yu.
Aynen. Ona gerek yok oğlum.
Evet, iki karakter beleşten geldi.
Şey.
Kral Lou'yu da al baba.
Tamam.
Kral Lu
Dur oğlum. Onu alırız en sonunda. En sonunda alırız. Şeyi de çıksın.
En son alırız. Şimdi
Çıkmadı. Bir tane efsanevi.
çıkmadı.
Acaba efsanevi o oranın kaçtı ki? Baktın mı hiç?
Bakmadım. Vallahi.
1256 ile en son.
İyi mi kötü mü?
Yani sayılır.
Oha anasını. 114 ne ya?
114 ne ya?
Evet.
71.
Bir çıkmaz.
14'te zaten adam çıkar.
Şu gereksiz.
Ben mega kutulardan ümitliyim.
Bu ne?
Evet, şeyleri ben alırım ya.
Baba ona gereksiz kutu deme ondan sonra.
Aa, gereksiz şeyleri ben almıyorum, sen al. 105.
Baba
Ben alırım.
Maşallah maşallah.
gereksiz şey deme o küçük kutuya.
105 ne ya? Hadi mega kutudan.
Hadi mega kutu, hadi hadi hadi, bak göster kendini artık, yürü.
Ben açacağım.
Ha aman 5 oldu.
Hadi be.
Baba.
Açacağız, bir tane açacağız. Bir tane olsa da açacağız. Oha! Oha!
120 ne? 120 ne?
Aha! Ne oldu lan?
Aa çıkıyor. Aa çıkıyor. Hadi.
Ah be!
Ya.
Ama şaşırdık.
Bu onun şeyi çıktı.
Ama şaşırdık değil mi?
Bundan.
Evet.
Aynen şaşırdık. 120'de de çıkıyormuş bak demek ki.
<chuckles>
Aa, 42 olabilir mi?
Arada sırada ondan da çıkıyor. Evet. 42 yok çıkmaz.
Olma. Çıkmaz mı?
Bir bu.
Çıkmaz.
Hayır. Özür arkadaşlar.
40'ın altında 39-38'lerde.
63.
Yok.
Baba, mega kutuları ben açabilir miyim?
Allah'ım. Babam
104. <chuckles>
16'ya geldik. Ali Rıza. Daha efsanevi yok. Sıraç açsın bakalım mega, mega kutuyu.
Çıkacak. Hadi.
Aa 26 geldi Ali Rıza.
Aa 26. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Karakter mi?
Hadi.
Hadi. Hadi lütfen. Püh Allah be.
Ya Colette'in.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. Hadi mega kutuyu sen aç Sıraç.
Hadi mega kutu hadi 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 hadi.
Hadi Sıraç lütfen. Yavaş aç. Ah be Sıraç. 5 çıktı.
Hadi be.
4, tamam, sakin sakin.
Ah, yanlışlıkla altına aldım.
Tamam.
Olsun.
Hadi.
60.
Çıkmıyor.
Yok.
Çıkmıyor.
Artık mega kutu hadi göster bir şeyler.
Ben
6 olsun. Olmadı.
Lütfen.
açıyordum ya.
Bu 5 oldu
Ben açıyordum.
Çıkmadı.
ya.
Ben açıyordum mega kutuları.
Tamam, bir dahakine sen aç. 2.
Bir kutu yok.
Bunda Sıraç'a search çıktı bunda.
Hayır.
Aynen.
Hiçbir şey çıkmaz dediydim.
Search çıktı.
Hayır ben demiştim ama baktım söz çıktı.
70. Aha.
Çok sevindim.
Aha bir daha bir şey geliyor Ali Rıza.
Aa çıkıyor hadi lütfen lütfen lütfen.
Of yeter artık, yeter. Yeter.
Ben baba
Yeter.
Lütfen bir efsane.
search'ün şeyi çıkmıyor.
İşkence çektirdin, yeter.
Bak.
Oyun işkence çektirdi yeter.
Bir tane efsane versin şuradan çıkıp gidiyorum ya.
Vallahi bırak. Vallahi.
<laughs> Kapatıp gidiyoruz değil mi ondan sonra? Tamam.
Bir tane efsane.
Vallahi bırak.
Hadi bir.
80. Yine bir şey veriyor.
Baba o.
Ali Rıza ne bu şans? Sürekli bir şey veriyor.
Lütfen artık.
Sürekli bir şey veriyor. Artık yeter. Yeter.
Adam.
Ver. Ver artık.
Ver artık ver.
Ah! Ah!
Ver bir efsane.
Senin adamın şeyi geldi, aksesuarı.
Tamam Mortis güzel. Mortis olur.
<laughs> Ona itirazım yok de.
<chuckles> Evet.
Yok.
2 yazıyor ya.
Bak şimdi deprem yaratacağım ha.
44. Yok.
Aa, bak şimdi deprem yaratacağım. Beni sinirlendirmeyin.
Ay.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. 30'a geldik. 44 yazdı.
30'a 44.
Yanmadı.
Hep 44 yazıyor.
Ha ya aç Sıraç. Bir kere bas.
Mega kutu.
Bir kere bas.
Lütfen.
Hadi lütfen artık bir kere. Of.
Olur. Ya.
Mega kutulardan hiç şansımız yok.
<chuckles> Bak, efsanevi istiyorum
Hiç şansımız yok.
Dur bir.
lütfen. Lütfen Supercell.
Dur Sıraç. Dur.
40 tane 40 tanenin içinde artık bir şey verir.
Mega kutuyu ben açacağım.
Dur oğlum ben açayım, sen dur.
Lütfen artık, lütfen.
Ya ben açacağım.
Tamam hadi sen aç. Hadi Siraç. Bu sefer de çıkaramazsan kavga edeceğiz bak. 6.
Hadi bakın bak hadi. Lütfen 6.
Yine 5 ya. Allah'ım Allah'ım.
Ya.
Bu seferki de sen
<laughs> Ali.
Ya çıldıracağım ya.
Sen aç bu seferkinde.
Tamam.
Bakalım senin şansın ya.
Yok 84. Ali Rıza
Lütfen, lütfen, lütfen.
Şansın ya verecek mi?
sen abim ya bu kadar şanssız olunmaz ki ya.
Ali Rıza senin kaç kupan var?
Aha yandı söndü. Yan çıkmaz.
Ah, lütfen, lütfen.
Aksesuar. Hadi
Hadi adam adam adam.
Çık, çık, çık.
sen de dua et. Dua et.
Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Allah'ım yarabbim yıkıldım ya, yıkıldım ya.
Vallahi Supercell bir daha adam vermezse oyunu siliyorum. Oyunu
Oyunu
Çıldıracağım.
siliyorum.
siliyoruz bak. Oyunu siliyoruz. Supercell ya bir efsanevi istiyoruz ya
Oyunu siliyoruz.
Lütfen bir efsanevi.
başka bir şey kabul etmiyoruz.
Sadece bir efsanevi.
Aynen, başka bir şey
Hadi bak.
Lütfen.
istemiyoruz.
Yarısından çoğunu geçtik ya.
Bir adam çıkmadı.
Evet hadi. Çık, çık.
Bir tane bayram çıktı,
Yok.
Ha, ben en iyisi bir
başka bir şey çıkmadı.
Dur.
abdest alıp geleceğim.
Ben aşağı.
<laughs> Bir git abim istersen.
Abdest alıp.
Dur bir
Ben basayım biraz.
Hayır.
Buna ben basayım.
dakika Sıraç, ben açacağım.
Buna ben basayım.
Hadi bas.
Lütfen hadi çık.
Be.
Çıkmadı.
Ya.
<laughs>
Çıkmadı.
Yardım edin.
Ay, supercell.
Süper.
Allah Allah. Dur Sıraç, elini ayağını sokma. Bir dakika dur.
Dur.
Bitti.
Büyük kutulardan şanslıyız.
Başka bir Aynen büyük kutudan çıkıyor hep.
Supercell.
48.
Hadi.
Başka istediğin var mı?
Yok.
Evet. Verir mi?
Başka istediğin var mı? Oyunu sileyim sonra bir daha oynamayayım.
Allah'ım. 50'ye geldik. Vallahi ben umutsuzluğa kapılmaya başladım artık Ali Rıza.
Bak git.
Baba valla bir daha adam çıkmazsa bana da
Yok yok hadi çıkacak çıkacak efsane hadi.
Hayır çıkmadı.
ona da çıkmazsa diye
Çık artık.
Hadi artık bak.
Lütfen mega kutusu çık.
Supercell'de oyunu sileceğim, bir de tüküreceğim yüzüne.
Artık bak hadi. Dokunuyorum bak, dokun yazıyorsun da hiçbir şey çıkarmıyorsun. 5 deme artık, 5 deme.
Gözümü kapa.
Dokun.
Sen bakma.
Dokun.
5.
Yıkıldım.
Kafayı yiyeceğim ben ya.
Yani sadece ilk açtığımız mega kutu. Sıraç.
Bir tane adam çıksa yeter.
Sıraç durur musun?
Ay çıldıracağım.
Yok. Yok. Yok.
Çıldıracağım.
Bir tane daha mega kutu.
Lütfen. Büyük kutu hadi.
Bitti.
Of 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 of.
Ya.
97 ne ya? Eyvah 50'ye geldik lan. Hakikaten 50'ye geldik.
Yok.
Kaç çıktı?
Ya başlayacağım böyle işe ya. Sürekli
Oh.
Bir tane var.
aksesuar da mı kalmadı? Senin yıldız gücü falan full mü? Hepsi mi full ya? Ben
Herhalde aksesuar kalmadı herhalde buna yoksa aa, hadi. Lütfen.
Çıkıyor.
Lütfen.
çıkmayacak ya. Yine aksesuar.
Hadi.
Çıkacak çıkacak.
Hay 8.
Ya.
Ay 8'e.
<chuckles> Kafayı yiyeceğim.
Vallahi yıkıldık ya. Vallahi kafayı yiyeceğiz ya. Çıldıracağım ya. 31 çıktı.
Çıkıyor.
30.
A, veriyor. Veriyor, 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 veriyor.
Adam ver ama adam.
Lütfen.
Adam.
Adam ver, adam,
Adam.
Lütfen
Lütfen adam.
adam, adam.
adam.
Ah! Of!
Hadi.
Bütün aksesuarları çıkardık. Vallahi bütün aksesuarları çıkardık. Adamı çıkaramadık ya.
Çıldıracağım ya. Of, Efsanevi.
Aha 7. Oğlum. 7 çıktı.
7 yazdı.
7 çıktı.
Adam
İnşallah.
İlk defa 7 yazdı.
çıksın lütfen. Adam,
Hadi bakalım.
Lütfen, lütfen.
adam, adam.
Artık 7 yazdı lütfen bak.
Adam çıksın, adam, adam, adam çıksın, adam.
İki tane aksesuar verirse şuradan çıldıracağım. Lütfen, lütfen.
Çıldıracağım.
Lütfen adam. Lütfen efsanevi, lütfen
Lütfen artık.
Lütfen.
efsanevi.
Lütfen.
Of ya 8 bitine.
Sakin, tamam.
Hadi. Adam
Allah'ım
Diğerine,
çıksın bu
lütfen
efsanevi.
sefer.
lütfen ya.
Hadi lütfen.
Lütfen.
Ya bırak ya, Allah aşkına bırak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Kafayı diyor, 2 aksesuar veriyor.
Supercell vallahi yüzüne tüküreceğim.
<chuckles>
Oyunun gibisine, oyunun gibisine, adamın gibisine.
Vay anam vay be. Böyle bir şey olamaz ya.
Aksesuar kalmadı herhâlde ya.
Kalmadı ya.
Adam çıkmıyor.
Kaç tane aksesuar çıktı bilmiyorum ki.
Of.
Bunları güçlendirmeyelim bence ya. Adamları güç yine şey aç.
Supercell.
Hadi lütfen lütfen adam
Adamları güç.
Lütfen.
adam. 5. Ali benim umudum kalmadı artık.
Hay.
Adam çıksın.
Bu kadar aksesuar çıkmaz yani bir insana.
Adam çıksın. Adam çık.
102 diyor ya.
Yani 102 ne?
Of.
120'de de
87.
çıkmıyor. Bir tane bile adam çıkmıyor.
Çıkmayacak herhâlde ya.
Vallahi bana da öyle az çıkmayacak gibi gelmeye başladı artık.
Aa, çıkmıyor. Çıkmıyor.
Zaten şurada 10 tane kutumuz
Çıkmıyor.
Bir tane efsane.
kaldı.
Çıkmıyor. Adam çıksın. Adam çıksın ya Rabbim.
Bir tane. Var mı?
Aha bir daha yanıp sönüyor ama
Ah! Lütfen.
Adam bir güven
yine aksesuar çıkacak. Yine
Lütfen, lütfen.
baba, bir güven.
aksesuar aksesuar.
Güven. Güvenme bence. Bence de güvenme.
Of be, of be, of. Of.
Bu süper.
<sighs>
Umudun kalmadı senin de değil mi?
Baba 6 ya mega kutuda 6 yazsa da hızlı
Ya bırak ya.
Vallahi bak yıkıldım ya.
geç bak.
O kadar emek emek biriktir.
Lan ayıp, ayıp, ayıp ya.
Belki
Sonra git aksesuarları daya.
49. Ha yine yandı. Yine aksesuar, değil mi?
Hadi bir kere.
Ver aksesuarı hadi hadi ver, ver, ver aksesuarı.
Ha Sıraç sen bas bari, bende uğursuzluktur. Aha! Amber'ı çıkardık be!
Aksesuarı ver.
Oh be! Oh! Sıraç Amber'ı çıkardı. Ali Rıza! Oh! Sonunda be!
İlk efsanevi çıktı sonunda.
Helal olsun be! <laughs> Sonunda çıkardık be! Oh! Hayırlı olsun Ali Rıza. Tamam artık ya. Yani bu kadar emeğe bu çıktı ya. Yeter.
<laughs> Ali Rıza orada mısın?
Çok güzel. Sonunda iyi ki efsanevim çıktı ya.
<laughs> İlk efsanevisi oldu. Sonunda son kutularda kaç kutu kaldı?
Aa, de büyük kutudan çıkıyor ha.
Ama şimdi artık rahat alacak. Aynen.
Tamam, istediğini ver artık.
Zaten mega kutudan zaten biz bir şey beklemiyoruz.
İstemiyorum bir şey.
Vallahi bizim şansımız bir.
Aa, istemiyorum bir şey. Versin. Versin. Hepsini versin.
Bir tane şans var.
İstemiyorum hadi.
<laughs> 63.
Değil mi baba?
Hey.
Çıkmıyor. Çık.
Aksesuar da kalmadı bence.
Bir daha efsanevi vermesi yok mu?
Aksesuarın da kalmadı herhalde.
Supercell ne yapacağını bilemedi,
Bir tane daha
5.
Amber verdi.
efsanevi vermesi yok mu? <giggles>
Değil mi?
Belki sonunda bir tane sürpriz yapar.
Abarttım, yok.
Büyük büyük kutu.
Sürpriz yapmaz.
Ya büyük kutu bizim şansımız. Büyük kutu inşallah.
Büyük kutu yaşansın.
Hadi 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 hadi.
67. Demin de yüksekte çıktı ama.
Canım, canım
Çok yüksekte çık.
Ha, son.
başlığı büyük kutu şansı.
Son kutu, son
Son kutu.
Aynen büyük kutu şansı olabilir.
son. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu.
O da 83.
Verme verme, istemiyorum artık. Tamam.
Tamam vermedi zaten.
Ha, versene bana bir.
Tamam dur.
Ben de üstleri aç.
Amber. Teşekkür ederim.
Artık diğer sezona.
Brawl Pass aldım. Diğer sezon da biriktireceğim, söz.
Biriktireceksin ama ben almayacağım.
Altı açarsın, boş ver.
<laughs> İyi tamam. Hadi bakalım, teşekkürler, hoşça kal. 11 tane aksesuar ne arkadaş ya. İnsan birkaç tane daha efsanevi verse çok mutlu olacaktık. Ama olmadı. Bir tane de olsa Amber çıkardık. Tebrikler Ali Rıza'ya, hayırlı olsun. 11 tane aksesuarı, bir tane Byron'u, bir tane Lou'su ve bir tane Amber'ı çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de bizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.